Evet arkadaşlar, bugün videolarımı nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi gidiyorum. Buradan girdim. Reklam. Şimdi buradan birisini seçiyorum. Evet, seni seçtim, Pikachu. Evet, şimdi gözünü böyle yapıyoruz. Şimdi burada pozunu ayarlayalım. Şimdi evet, arka planı ayarlayalım. Avatarımızı hazırladık. Şimdi avatarımızı buradan siliyoruz ve bunun fotoğrafını çekelim. Evet, bu kenarlarını kırpmıyoruz. Ama istiyorsak kırparız. İs- isteyen kırpsın. Şimdi buradan yeşil ekranı alalım. Ve bunu ekleyelim. Avatarımızı ekleyelim şimdi. Evet, ben bunu bu sefer kırpmak istiyorum. Şimdi diğerine de gireyim, onu da kırpayım. Kırptım, şimdi buna girelim. Evet, en son bu videoyu paylaşmıştım. Şimdi buradan resmi yerleştir. Okunduğu için konuşmadım da. Ne alaka dersiniz, yanımda birisi daha vardı. Şimdi e, bunun kaşını böyle çiziyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaş yapıyoruz böyle, daha doğrusu. Yaptık. Şimdi rengi tamamen siyah yapıyoruz. <clears throat> Sesim gidiyor ya. Şimdi gülen bir surat yapacağım. Evet, böyle oldu. Evet, şu an bu kadarlık yapıyorum. Sonra daha güzellerini göstereceğim. Evet, şimdi şunu buraya basıyoruz. Ve bunu istediğimiz yere koyuyoruz böyle. Animasyonu nasıl yaptığımı göstereyim. Burada böyle şeyler var arkadaşlar, bakın. Şimdi böyle yukarı kaldırıyoruz. Böyle böyle getirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi ben böyle yapacağım. Bir şarkı kullanıp böyle getirebilirsiniz avatarınızı. Sonra videoyu durdurup yine böyle yapabilirsiniz. Şimdi size örnek göstereyim. Yani bunun gibi yapabilirsiniz. Ve bay bay.